Kazee'den tekrardan merhabalar. Yine sezon başında kaçırılmayacak yüzde yirmi indirim fırsatlarına yararlanabileceğiniz triko modellerimizle karşınızda olacağız. Her biri yeni modellerimiz ve taşlı nakışlı grubumuzda yüzde yirmi indirimimiz bulunuyor. Yine basic ve sade modellerimizde de yararlanabileceğiniz yüzde on indirim fırsatlarımızla sezonumuzu açtık. Sizler de kendi mağazanız için siparişlerinizi oluşturabilirsiniz. Yeni koleksiyonumuz bomba gibi sonbahar kış modellerimizle ve aynı zamanda haftaya yedi sekiz dokuz Ağustos İFKO Expo Center'dayız. İkinci hol dokuz B olarak. Yine fuarımıza gelmeyi düşünen müşterilerimiz sıfır beş yüz kırk altı beş yüz on yedi sıfır dört on bir numarasından bizimle iletişime geçebilirler. üç gün boyunca hazır yeni sezon modellerimizi sergileyeceğiz. Aynı zamanda fuar alanımızdan da siparişlerinizi oluşturabilirsiniz. Birbirinden güzel yeni gelen grubumuzu her gün sizler için tanıtmaya devam ediyoruz. Hem fuar duyurumuzu hem indirim duyurumuzu dün gerçekleştirdik ama tüm videolarımızda üstüne basa basa tekrardan hatırlatacağız. Sezon başında yine sizler de güzel bir çeşit yapabilirsiniz. Large X large, iki X large, üç X large beden aralığında. Genellikle paketlerimiz dörtlü. Bu ürünümüzün bel bölgesinde ve kol bölgesinde lastik detaylarını görüyorsunuz. Renk seçeneklerimiz mevcut. Omuz bölgesinde hem tül hem nakış hem taş detayları bir arada. Yerimiz İstanbul Fatih Lale'de, açık adresimiz Mimar Kemalettin Mahallesi Şair Haşmet Sokak No dört. Toptan da farklı farklı modellerden en az on seri olarak kotamız var. Paketlerimizin bir renk üç beden veya bir renk dört beden olduğu düşünülürse totalde otuz ila kırk adet olarak düşünebilirsiniz. Ön bölgesi sade, arka bölgesi ve kol bölgesi oldukça şık. Yine nakış, tül ve danteli bir arada görebileceğiniz bir modelimiz. Small, medium, large, X large beden aralığında bu ürünümüz. Tüm modellerimizi detaylıca aktif bir şekilde kullanmış olduğumuz Telegram sayfamızda inceleyebilirsiniz fiyatlarıyla ve renk seçenekleriyle birlikte. Kazee Official Telegram sayfamızın adı aynı zamanda w w w nokta kazee official nokta com slash t r topta internet sitemizden, Kazee Official WhatsApp kanalımızdan, sizler için çekimlerini gerçekleştirmiş olduğumuz YouTube ve Instagram sayfalarımızdan da modellerimizi inceleyebilirsiniz. Mağazamıza gelerek alışveriş yapabileceğiniz gibi gelebilecek fırsatı olmayan müşterilerimiz de WhatsApp'tan online olarak siparişlerini oluşturabilirler. Yeni sezonumuzda kayık yaka, yarasa ve yine takma kol triko grubumuz, kısa kol, Amerikan olarak geçen modellerimiz.
Hırkalarımız, basic grubumuz, eşofman takımlarımız gibi pek çok farklı çeşitliliğimiz mevcut olacak. Gün be gün yeni modellerimiz de yine gelmekte. Sizler de bizleri takipte kalarak hem yeni sezon koleksiyonumuzdan yüzde on ve yüzde yirmiye varan indirim fırsatlarımıza yararlanabilirsiniz. Yine aynı zamanda daha önce sizler için pek çok kez video çekimleri gerçekleştirmiş olduğumuz en alt limitimizin elli adet olduğu on iki dolarlık yani dört yüz T L'lik grubumuzdan da alabilirsiniz. O grubumuzun görselleri olmadığı için görüntülü görüşerek ürünleri seçmeniz gerekiyor. O modellerimiz için konuşmak gerekirse. Bu grubumuzunsa ekran görüntülerini alarak fiyatları ile ilgili bilgi alıp siparişlerinizi oluşturabilirsiniz. Şimdi ödemeyi nasıl yapabileceğinize gelelim. Genellikle havale olarak ödemelerimizi gerçekleştiriyoruz. Resmi I B A N'dan ödeme sağladığınız için yüzde on bir K D V bedeli koyularak sonrasında anlaşmalı kargomuz ile bulunduğunuz ülkeye ve şehre ürünlerinizi gönderiyoruz. Diğer yurt dışındaki müşterilerimiz içinse anlaşmalı kargolar ile gönderim sağlamaktayız. Türkiye içerisinde pek çok farklı şehre gönderdiğimiz gibi dünyanın dört bir yanına da ürünlerimizi göndermekteyiz. Azerbaycan, Kazakistan, Kırgızistan, Özbekistan, Arap ülkeleri, İran gibi. Sizler de ürünlerimizi inceleyip yeni sezonumuzdan siparişlerinizi verebilirsiniz. Çekimlerine zaten başladık. Son modelimizle gösterelim. Yine ilerleyen günlerde farklı gruplarımızla karşınızda olmaya devam edeceğiz. Tüm modellerimizi Kazee Official Telegram sayfamızdan incelemeyi unutmayın. sıfır beş yüz kırk altı beş yüz on yedi sıfır dört on bir numarasından da benimle iletişime geçebilirsiniz. Keyifli alışverişler. Görüşmek üzere.